Evet. Şunları ara sıra hareketleri yorumla. Ara sıra söylediğim zaman. İsim neydi? Ayhan Özkan. Elini al. Evet. Evet tabii çok güzel bir yenişme pozisyonu arka planda kaldı ama başaltı nefes kesiyor bugün değerli güreş severler. Tabii sizler köşede görüntüleri, altta da kulağınız bizde olsun. Fehmi Özkan'ın ailesine Birol Kaya, Malkara Belediye Başkanı çok ama çok önem veriyor. Çünkü bu bayrak gerçekten Zeki Eren'den alındı. Bugüne kadar taşınıyor. Birol Bey de bunu başarıyla vefa borcunu yerine getiriyor. Şu an Fehmi Özkan pehlivanımızın, büyüğümüzün Ayhan Özkan yanımızda oğlu. Ayhan Bey, öncelikle kutluyoruz. 22. heyecanı da beraber coşkuya çevirdik. Neler söyleyeceksiniz?
Valla söylenecek o kadar çok şey var ki bazen böyle insanın diline laflar dolanıyor. O yüzden şöyle başlayayım size, klasik bir şey olacak ama teşekkür ederek, Allah razı olsun diyerek. Çünkü Birol Kaya Belediye Başkanımızın, Şükrü abinin, Osman abinin, ondan sonra Süleyman abinin önderliğinde işte 22 senedir beraber, daha önce 30 sene birlikte kıspet koşturan, yağlanan arkadaşlarının vesilesiyle bu ortam 22 seneden beri devam ediyor. Allah razı olsun. Bu ortamı ilk gerçekleştiren, ismini anmadan yapamayacağım, Zeki abimiz, Zeki Eren abimizin belediye başkanı önderliğinde ilk başlamıştı. Zaten Zeki Eren abimize de ilk yağı tattıran, kıspet giydiren rahmetli babamdı. Onların babalarının burada belediye başkanlığı yaptı. Tahsin Erenler'in döneminde babamla maddi manevi her türlü destek olanların bir oğlu olduğu için Allah razı olsun buraya bu sahayı yaptırdı ve sağlığında görmek nasip olan ender olaylardan biri. Biliyorsunuz Türkiye'de veya dünyada hep böyle öldükten sonra sporcuların, en iyi sporcular veya böyle başarılı sporcuların bir anıtı olur. Fakat sağlığında 2-3 yıl buraya gelip kendi spor salonu sahasında yani hakemlik, baş hakemlik onuruna teşrif ettiler. Yani bunu anlatmak çok zor. Sizin sayenizde bütün Malkara'dan ve de sizin bu televizyon kanalıyla bütün Türkiye'ye, hatta dünyaya bunun ismini yad etmek, bir Fatiha okundu biraz önce, Allah kabul etsin. Yani ne demek o? Ben size ne kadar şükretsem, ne kadar teşekkür etsem az. Duygusallığımı bağışlayın. Çünkü yani böyle herkese nasip olmayan bir ortamdayım şu anda.
Tek Rumeli televizyonuna zaten yağlı güreşe gösterdiği ilgi ve alakadan dolayı ayrıyetten çok teşekkür ediyorum. Kat kat teşekkür ediyorum. Böyle memleketinin çocuklarına hem Rumelili olarak her yerde babamın bir lafı vardı, biz Rumeliyiz derdi. Bunun adı üstünde yani size çok teşekkür ediyorum. Bu kadar yani. Allah razı olsun diyorum.
Evet, biz Özkan ailesini tekrar Fehmi Özkan'ı minnet ve rahmetle anıyoruz. Özkan ailesine de kolay gelsin diyoruz. Bu turnuvaların özellikle geleneksel halinin devam etmesini, emeği geçen herkesi de kutluyoruz efendim. Evet, tekrar Er Meydanı'ndayız.
Allah razı olsun.
Şöyle bir bakıyoruz Sayın Şenel. Biz Hakan Bey'i yolluyoruz. Nasıl buluyorsun şu ana kadar başaltı, özellikle başaltı güreşlerinde teknik olarak?
Şu anda başaltı güreşler gerçekten çok
Dağlar şu anda Er Meydanı'na ağamızın misafirleri gelmeye devam ediyor.
teknik olarak yapılmakta.
Bayağı gelecek ve şu anda Er Meydanı'na şeref vermişlerdir.
Arkadaşlarımız da bütün güçlerini, tekniklerini ortaya koymakta.
Ayrıyeten yine Veli Meşe Güreşleri Ağası Sayın Kani Tezcan Er Meydanı'na şeref vermişlerdir.
Arkadaşlarımız şu anda gerçek geleneğimize uygun, halkımızı heyecanlandıracak şekilde güreşlerini yapmaktalar.
Kani Ağama hoş geldiniz diyoruz ve alkışlıyoruz.
Evet.
Ben arkadaşlarıma tekrar başarılar diliyorum.
Evet. Şu an Ahmet Oflas'ın A arkadaşları geliyor. Tabii Velimeşe güreş ağası Sayın Kani Tezcan'ı görüyoruz. Şu an ekranlarınıza yavaş yavaş gelecek. Evet, şu an Ahmet Oflas, Kani Tezcan, Velimeşe güreş ağasını da A protokolüne doğru götürüyor. Ağalar protokolünde de büyük bir katılım var. Gördüğüm kadarıyla Çerkezköy güreş ağamız Mesut İşte'ye giriyoruz. Yine Yusuf Şahin, Yusuf Yoldaş var. Evet, Yusuf Yoldaş'ı görüyoruz. Kağıthane güreş ağası. Serkan Şen Sinanlı güreş ağası.
Ahmet Usta.
Evet.
Şu anda Er Meydanı'na Pehlivanlar Diyarı Büyük Mandıra Belediye Başkanımız Sayın Şükrü Çengeçen hoş geldiniz diyoruz.
Gelen konuklar bitmiyor bir yandan, hem anlatıyoruz. Peki şu an
Beraberinde Alpulu Belediye Başkanımız Ahmet Durgun Bey
Şimdi arkadaşlarımız gerçekten
ekrandaki güreşi şöyle bir yorumlayalım beraber Sayın Şenel.
Er Meydanı'na teşrif etmişlerdir. Belediye Başkanımız adına, komite adına kendilerine hoş geldiniz diyoruz ve alkışlıyoruz.
şimdi durmuş durmuş şu anda rakibini ve kafasına çuka bunaltmakta.
Mehter devam et.
Salim Donat'ta
Evet.
tersi bulmakta arkadaşımızın Salim Donat'ı yenmek paşa mücadelesi veriyor. Salim Donat da rakibinden kurtulmak istiyor. Ama arkadaşımın paçasını buldu ve oyundan bozdu ve arkasına geçti. Evet, şu anda arkadaşların tam teknik olarak güreşleri durmuş durmuş Sezer Tepeli'yi bastırdı. Sarma Kle ile mücadelesini devam ettiriyor.
Tabii bu büyük sikletlerde biraz güreşçiler rakiplerini yenerken zorlanmakta, çünkü her senede birbirlerine en az 4-5 sefer güreştiklerinde birbirlerini çok iyi tanımakta, birbir oyunlarını kurtarış şekillerini bildiklerinden biraz güreş zevkli geçiyor. Evet. Rakiplerini evet. Arkadaşlar şu anda bütün güreş bilgilerini ve tecrübelerini bütün klasmanlara konuşturarak güreşlerini yapmaktalar. Evet. Evet. Pehlivanlarımız, başaltı pehlivanlarımız şu anda boyundurukla rakibini çekmiş, indirmek üzere ve durmuş ve arkasına geçti rakibinin ve yandan kazık bir anda rakibini bunaltmak üzere kafasına çöküyor. Rakip de şu anda dış kazık kafasına bastırarak bunaltmakta. Ama
Şimdi burada bu baskıdan sonra, yani enseye yapılan baskıdan sonra dış kazık olayı. Peki bu hangi hareketin hazırlığı? Bundan sonra hangi hamle gelecek?
şimdi bundan sonra rakibini bunaltma çabasında. Şimdi bunu şu bir oyun var. Bu Serhat Gökmen bunu yapıyor. Bu dış kazıkla kafasını önüne çekerek arka paçadan doğru önüne doğru çekip kafasını üzerine dikip atmaya uğraşıyor.
Evet.
Kimisi arkasına geçip içi bularak yenmeye çaba sarf ediyor. Evet, durmuş durmuş öne kol sarması yaparak çekmeye uğraşıyor. Ve muvaffak olamadı. Ve devamlı aynı pozisyonda durmakta ve aynı oyun üzerinde varlığını sürdürmekte. Şu anda Şu anda ekranlara gelen Durmuş Durmuş Ragip
Evet. Peki şu ana kadar gerçekten diğer genç boylarda da şu an ekrana gelen güreşlerin başaltı daha birinci turu bunlar. Kıran kırana gidiyor.
birinci tur, evet.
Eski teknikler var mı Sayın Şener?
Şimdi pehlivanlıkta her zaman eksikliği, fazlalığı olabilir.
Yani
Ama güreşçiler tabii birbir rakiplerini çok iyi tanıdıkları için senede en az bir rakibine 4-5 sefer güreştikleri için bütün her şeylerini birbirine bildiklerinden dolayı oyun yapmakta zorlanıyorlar.
evet.
Zorlandıklarından dolayı burada artık güç ve nefese, teknikliğe biniyor. Bu tekniği en iyi kim kullanırsa başarılı olur. Çünkü şu anda güreşçilerimizin bir havanın serin oluşu, bütün pehlivanların performansının aynı olması biraz güreşin uzamasına neden oluyor.
Evet. Evet.
Neden oluyor? Onun için biraz rakiplerini arkadaşlar daha iyi güreş yapmaları için bu tekniklerini daha iyi konuşturmaları, daha iyi yapmaları gerek.
Yani gücüyle beraber tekniklerini, oyunlarını, oyun sistemlerini, değil mi?
Yani yapmaları lazım.
Oyunlarını, hamlelerini ortaya koymaları lazım.
Şimdi oyun aynı anda beyinle, elle, yürekle aynı anda yaparsa başarılı olur.
Evet.
Ama birinden birini düşünerek yaparsa başarılı olmak mümkün değil.
Evet. Evet Sayın Kayabaş, siz neler söylüyorsunuz şu ana kadar yapılan güreşlerde?
Şimdi ben ilk önce Malkara Fehmi Özkan Er Meydanı'ndan hepinize selamlar, saygılar sunuyorum.
Ekranda.
Sezonun son güreşleri olmasına rağmen katılım çok büyük. Baş pehlivanların katılımı da çok. Allah izin verirse bu güreşler henüz daha burada bitmedi. Allah nasip kısmet ederse bir dahaki hafta ayın 23'ü pazar günü Nakkaş'ta Eyüp Pehlivan güreşleri var. Hadımköy, Çatalca Nakkaş köyünde ve Arnavutköy Belediyesi'nin himayesinde yapılacak. Ondan sonra nasip olursa Erbaa'da Hüseyin Şahin güreşleri var ayın 14'ünde. Ayın 14 Ekim'de Türkiye'nin bütün baş pehlivanları katılacağı güreşler Hüseyin Şahin güreşleri ayın 14 Ekim'de Erbaa'da yapılacak. O bitmiyor. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda Adana Tarsus'ta Büyük Yağlı Pehlivan güreşleri var.